Evet.
Human Fall Flat.
Bunlar.
Ya bu arada arkadaşlar Anıl'ın sesi pek gelmeyebilir. Nedeni
Lazım kısım.
evet, sesi kısıldı. Duymadıysanız.
Oyuna azıcık.
Bu arada arkadaşlar Gamepad'de oynuyoruz yani. <clears throat> Ayrı bir zor olacak.
Nereye tutuyorsun?
Dur. Arkadaşlar ben yapıyorum. Arkadaşlar çok zor. Bu ne?
Tüm tuşlara bastığın için olabilir mi?
Bence direkt şey yapalım. Şu bağlantıyı çıkartalım. Mouse klavye falan.
Zor değil. Sen tuşlara bastığın için. Kaldırdı. Bunlar hiçbir şey yaramıyor.
Hadi be, bir kabloyu çekemedik. Önce direkt klavye mouse'dan oynayalım çünkü böyle hiç olmuyor.
Nereye tutuyor?
Tutmayı çözsek yetecek.
Neyse boş ver.
Evet arkadaşlar çok zor oldu. Heh.
Abi nereye tutuyor?
Versene.
Dur.
Şu tuşlar tutmuş.
Hayır onlar kaldırıyor. Masa tutacakmışız. Bunu arasam. Ama bende o beceri yok işte. Ne yapacağım?
Bence direkt kabloları çek. Çek hadi hadi. Oh, çek. Seni de çek. Çok oldu. Şöyle.
Allah'a şükür geçtik. Selamünaleyküm.
Bu ne be?
Bu yol kabloları getireceğiz. Şunu geçelim.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Hoppa. Böyle bir hile var, böyle çıkabiliyorsun ama yapmayalım. Evet.
Ben gidip bir şey alacağım. Hoppa.
Harika.
Şu şey. Gel abi.
Gel abi gel. Topla. Ha bak. Gel gel. Şöyle.
Dur şuraya da.
Gelsek yeterli değil mi?
Hadi. Bunu %100 buraya takıyoruz.
Oraya değil. Oraya değil.
Çek. Au au au.
Evet.
Allah şükür. Diğer kabloyu ne yapacağız onu merak ediyorum.
Dur bir dakika. Büyük bir ihtimal.
Aha.
IQ.
Zeki. Ama ben daha zeki değil. Evet.
Şunu gelip kırmızı yaptı.
Ha, bu arada arkadaşlar biliyorsunuz çok Minecraft videosu çektim. Ve baktım ki Minecraft videoları izlenmiyor. Başka oyunlar oynayacağız.
Gel.
Mesela Red Ball seviyor musunuz? Onu fark ettik bayağı. 1000 görüntülenme almışız. Yani değil mi Anıl? 10.000 görüntülenme almışız Red Ball'da.
Aa.
Onda oynarız yani. En belki bir falan.
Bak. Bak. Girsene şuraya.
Hadi gir.
Heh.
Allah aşkına. Alo. Alo. Elektrik ustası mı?
Neden çekersin değil mi?
Hayır.
İyi kapanmıyor. Bir şey denemek istiyorum.
Götür götür. Çaktırma.
Şimdi bunun ucuna gidiyor.
Bir tane de bağlama var.
Kırmızıya taktım. Şuradan.
Ha, olmadı.
Zaten burada çıktı.
Versene bir.
Bir dakika.
Ama senin azıcık bağırman gerekiyor.
Hoppa. Etrafa bakalım.
Hoppa. Hayır hayır hayır, oradan dokunma. Daha iyisini yapabilirdim. Ben olsam direkt ne yapardım biliyor musun?
Görüşürüz.
Elveda dünya. Hoppa. Bir dakika. Bir şey denemek istiyorum.
Hadi yürü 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 yürü. Hoppa. Hoppa. <laughs> Hayır. Olmadı.
Karakter bir atlamayı öğrensin.
Bu arada karakteri ben yaptım. Yani başka iyi kıyafet, yani başka iyi bir şey bulamadım da.
Sen gel bakayım. Ama yerinden oynuyor boş. Ya boş demiyorum. Yerinden oynuyor boş. Bak bunu burada tutuyor.
Ya
Geliyor bu böyle.
yok artık. Onun öyle bir alet olduğunu hiç şey yapmamışım. Yapmamışım.
Abi.
Direkt direkt şunu çeksen bile oluyor ama.
Gel.
Hayda. Neden girmiyor?
Şunu yaklaştıracağım.
Ya şimdi oldu bence.
Ucundan tut. Geride.
Oldu. He.
Ya koçum.
Heh, oyun kaydedildi.
Burada.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadan ses gelebilir azıcık. Arkadaşlar arkadan ses geldiyse siz onu hiç aldırış etmeyin.
Abi. İnmesi kolay da çıkması. Nasıl çıkıyorsunuz bu oyunda?
Verdi. Bir dakika verdi.
Abi imkansız bir şey.
Arkadaşlar şimdi. Bakın şimdi iyi izleyin, hoppa.
Nasıl? Ne geri? Atladım.
Anladın mı abi? Oradan oraya bir karşı atacağım. Bak karşıda bir kutu var. Şu kutuya gideceğim. Kutuya. Anladın mı beni?
Kutu.
Kutuya gideceğim.
Ha işte şuna değil mi?
Şurada karşıda kutuya var.
Hop yok. Olmadı. Denememizi yapalım bir daha.
Sana baban.
Yeter yeter. Bıktım yeter.
Baban çıkarsa oradan neydi atlasam.
Yeter, hile yapacağım artık. <laughs> Zamanı geldi bunu kullanmanın değil mi anne? Arkadaşlar bu arada bu taktiği size ben vermiş olayım. Allah.
Etrafına bir bak istedim.
Etrafıma bakayım, hiçbir şey yok. Şurada ne var acaba? Hoppa.
Ah.
Aa, kırıldı bu.
Onu çıkıyor.
Harika, müthiş müthiş müthiş.
Sana anladım.
Müthiş.
Çık. Anladım. Easy'ymiş arkadaşlar. Amaç onu devirmek mesela. Tuttum. Gel şimdi.
Ha, şimdi buradan hileye kaçacağım.
Yok.
Yok işte anladım. Kalmamız gerekiyor diye biliyorum normalde ama hileye kaçmış olabiliriz ya.
Gel.
Gel. Hadi zıpla zıpla geriye giderken. Oh. Ver bir dakika, ben halledebilirim.
Alttan alttan olacak. Alttan destek. Hadi yapabiliriz. Hadi kalk.
<laughs> Ya niye? Ya bu karakter niye belini tutuyor? <laughs> Bu oyun var ya, çok komik bir oyun galiba. Anlamadım.
Kalk. Hadi.
Kalk dedim. Sen kalkmazsan ben kendimi kaldırırım.
Dur hadi bak. Vallahi kaldırırım.
<laughs> Sazan balığı gibi. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar arkadan yine ses gelebilir. Ah, heh. Bir şeyle ilgilendim de orada. <laughs>
Abi hadi.
Ay gel. Gel dedim.
Sen oradan takılırsın. Bak inanına gidiyor. Aksiyon olsun diye nereden gidiyor?
Ya. Karışma, ben gidiyorum.
İçinden gidiyoruz.
<laughs> Böyle yürüyen birini gördün mü hayatınızda?
Hadi şunu koy da geçelim. Dersin altında.
Allah'a şükür. Allah'a şükür. Karakterin beli kırıldı. Evet.
Koş. Ah hayır.
Elim sıkıştı. Ama
Aa, bu çalışıyor. Selamun aleyküm.
birazcık benim aklıma sorun ya. Kalk.
Olabilir öyle şeyler.
Yetişemeyiz.
Yanlış yerden atlıyorsun işte. Yanlış atlıyorsun. Yanlış şekilde.
Ya anladım ben. Bu sefer anladım. Ben elimi böyle düz tutuyorum. Havaya kalkıp. Ben böyle tutuyorum. Böyle yapacağım.
Ver, ver ya, ver.
Hayır dur yapacağım.
Ya ben yapayım, ver ya. Ay, kalk. Hoppa, cuppa.
Kolay mıymış?
O zaman şöyle yapacağım. Bismillah. Ya hak.
Ama neden ters gidiyorsun? Sorun çok diyorum. Dayanabilirsin. Ben bırakmıyorum zaten.
Oh. Ha. Ay gel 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 gel. Gel.
Ama şimdi sesini sıkacağım.
Hadi hadi hadi. Hadi gel. Allah. Uçuyor.
Bunu da bir bakayım. Bu neymiş?
Bıktım bıktım.
Bir tutabilirsin.
Bir yukarıya çek. Allah Allah.
Çalışması
Dolabımızı açalım.
için şunları bağlamamız lazım. <sighs> Açma.
Açılsam açılmaz.
Abi gelişim çok komik ya.
Arkadaşlar bu oyun hem komedi hem bulmaca hem de azıcık aksiyon mu? Ne diyelim yani. Onun gibi bir şey.
Allah! Ver bakayım kablo.
Arkadaşlar bu arada <clears throat> benim en çok güldüğüm an neresiydi söyleyeyim mi? Hani şu pervaneyi taşıdığımız an vardı ya, orayı çok güldüm ben.
Kaldıracağız.
Aşağı çek.
Olmadı. Bir öbür tarafa. Hangi tarafa bağlayacağım anlamadım.
O bir dakika bir şey diyeceğim.
Hangi tarafa?
Bu ne?
Orayı da bir şey bağlı. Ama ne? Galiba anladım.
Aa evet, burayı boşuna yapmamışlar.
Allah! Hiçbir şey anlamadım. Oraya tutunmaz. İşimiz burayla.
Yok kolay.
İşimiz burayla.
Biraz kolaydı. Ama sen bak havada atlıyorsun. Sen havada tutmayacaksın. Elini ilk önceden koyacaksın.
Hemen anladım. Ama ensem bırakın. Bunun galiba. Bunu öbürüne bağlayacağız. Kopsana. Sen de hopla. Şimdi tut. Arkadaşlar oyun vallahi eğlenceli.
Zıplaya zıplaya gidiyor. Bak öyle daha hızlı olur.
Ayağım yere değmiyor.
Suyun üstünden zıplayarak çekil. Daha hızlı oluyor. Az önce ne dediğimi bilmiyorum ben. Gerçekten beynim yandı şu an az önceki dediğimle.
Öyle yapsak daha güzel.
Zıpla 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 öyle zıpla gidersin.
Sadece kablo var diye mi? Bu kadar. Aa. Arkada ettim. Kablo var diye mi?
Allah'a şükür.
Ay!
Ya! Oha!
Oraya git.
Gel bakalım. Tam bizim renklerimiz değil mi abi?
Evet.
Arkadaşlar siz o olayı bilmiyorsunuz.
Bakayım. Hoppa.
Ay yeter yeter. Arkadan full ses gelecek galiba ama. Ay yeter.
Arkadaşlar gelirse arkadan ses gelebiliyor. Kapıyı açıp kapatıyorlar ya. Oyun gibi oldu artık. Bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika.
Bunlarla işimiz var.
Arkadaşlar. Burada bunlarla uğraşıyor. Biz şimdi bir dakika. Ya ver bir. Lütfen ver.
Hadi çözüm olacak. Ay ay.
Ben geçeyim mi abi?
Gelmiyor.
Gel. Ama az bir ben geçeyim.
Nasıl buraya?
Şöyle kafamızla kaçıyoruz.
Gelecek mi? Buraya kadar geldim. Şimdi oraya kadar geçtim.
Tamam ver ver. Ver.
Hayır, geldim zaten.
Tamam. Bundan sonrasını bana ver hızlı.
Şu mavi kabloyu da bir getireyim.
Hadi ben gidelim. Onu da ben getireyim. Hadi. Aynı işi. Arkadaşlar şimdi diyelim ki Minecraft'ta PvP atıyorsunuz. Daha az yorulabilir yani. Burada elin tuşları yapışmak zorunda yani. Değil mi oğlum? Yani az önce elimiz yapışıyordu oraya. İlla yaş. Benim girişim nasıl bir şey anlamıyorum ben.
Ya bu ne?
Ben nereye gittim?
Hadi gir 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 ha.
Tamam. Şimdi olacak. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Umarım eğlenmişsinizdir bu videodan bu kadar. Bye bye.